on Kasım iki bin on sekiz tarihinde Iowa'daki bir çiftlikte korkunç bir olay yaşandı. O gün, Malis ailesi alışıldık tarım işleriyle meşguldü. Kayıp eşi için endişelenen baba, oğlunu ahıra bakmaya gönderdi. Ama çocuk içeri girdiğinde korkunç bir şey buldu. Amelyn Fuller yirmi üç Ocak bin dokuz yüz yetmiş dokuzda doğdu. Iowa'da Robert ve Peggy Fuller'ın ailesinde güzel bir yerde büyüdü. Okuldan sonra bin dokuz yüz doksan yedide Amy hemşirelik eğitimi aldı ve yetenekli bir profesyonel oldu. iki bin üç yılında Delaware County Fuarı'nda Amy, başarılı bir çiftçi olan Todd Malis ile tanıştı. Todd, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ilk çiftliğini satın alarak tarım kariyerine başladı ve zamanla işini genişletti. Hızla aşık oldular ve bir yıl sonra evlendiler. Amy, Todd'un Iowa'daki çiftliğine taşındı ve hemşire olarak çalışmaya devam etti. Çiftlik hayatını çok seviyordu. Avcılığı, balık tutmayı ve kamp yapmayı zevkle yapıyordu. Bu, hayatını mükemmel kılan şeydi. Evlenmelerinin ardından Amy ve Todd'un Tristan, Taylor ve Wyatt adında üç çocukları oldu. Ancak on yıl süren bir evlilikten sonra Amy'nin bir meslektaşıyla yaşadığı bir macera nedeniyle bir krizle karşılaştılar. Zorluklara rağmen aile öneminin farkına vardılar ve bir psikologdan yardım istediler. Vina, bu profesyonel yardım ve evliliği sürdürme isteği sayesinde Amy ve Todd farklılıklarını aştı ve birlikte olmaya karar verdiler. Amy daha önce hemşire olarak çalışırken tamamen eve adanmak için işini bırakmaya karar verdi. Çocukları büyütmek ve evi idare etmek. Bu süreçte Todd onu daha fazla kontrol etmeye ve ona daha az güvenmeye başladı. Şimdi Amy nereye gittiğini, ne yapmayı planladığını ve kiminle buluşacağını açıklamak zorundaydı. Amy'nin arkadaşları, Amy'nin sadece Todd tarafından onaylanan kişilerle görüştüğünü ve tüm buluşmalarının önceden planlandığını fark ettiler. Bu, onun Todd'un tutsağı olarak adlandırılmasına neden oldu. Amy ve Todd'un başlarından geçen her şeyden sonra evliliklerini sürdürmeye değdi mi? Birlikte kalmaya karar verdiler. Ama doğru karar mıydı? iki bin on sekiz yılına gelindiğinde Amy Todd'un kendisini fazla kontrol ettiğini hissediyordu. Bu Jeremy Fraser ile bir ilişkiye başladığı zamandı. Jeremy Fraser evli ve iki çocuk babasıydı ve yerel domuz çiftliğinde çalışıyordu.
Küçük topluluğunda herkesin birbirini tanıdığı yerde haberler hızla yayılır. Amy'nin arkadaşları ve tanıdıkları ilişkisini öğrenmeden çok geçmedi. Arkadaşlarından biri böyle bir ilişkinin riskleri hakkında onunla konuşmaya çalıştı. Jeremy ile ilişkisi hakkındaki dedikodular, özellikle büyük kızı Tristan'dan sonra Amy'yi endişelendirmeye başladı. Endişesini dile getirdi. Babasının aşk ilişkisini öğrenirse korkunç bir şey yapabileceği konusunda onu uyardı. Amy tüm arkadaşlarını olası tehlike konusunda uyardı. Ancak Amy daha iyi bir hayat için savaşma gücünü buldu. Evliliğini bir hapishane olarak görüyordu ve gizlice yeni bir iş ve yaşayacak bir yer arıyordu. Ancak iki bin on sekiz Temmuz'unda Todd davranışlarında değişiklikler fark etti. Telefonunu kontrol etti ve Jeremy Fraser'dan yüz yirmi sekiz mesaj buldu. Mesajların içeriğine erişimi olmadan Todd, Jeremy ile yüz yüze görüşmeye karar verdi. Toplantıda Jerry, yazışmanın sadece çiftlik işleri ve her iki ailenin çocuklarının bakımıyla ilgili olduğunda ısrar etti. Ona göre Todd'un endişelenecek bir nedeni yoktu. Ancak Todd hala şüpheler içindeydi ve Jerry'nin eşiyle bile konuştu. Ona evliliklerinin mutlu olduğunu ve kocasının davranışları konusunda endişelenmek için bir neden olmadığını temin etti. Ancak Todd bu mesajların gerçek anlamı konusunda hala şüpheleri vardı ve Amy ile olan ilişkisi gergin ve belirsiz olmaya devam ediyordu. Amy dolaşan dedikodular yüzünden gerilimin arttığını hissediyordu. Todd ve arkadaşlarıyla endişelerini paylaşıyor, bu söylentileri tartışırken sık sık ağlıyordu. Amy, bunun genel refahı artırabileceğine inanarak ailesini terk etmeyi düşündüğünü kabul etti. Bu arada Todd boşanmayı kabul edilemez buluyordu. Katılmadığını ifade etti. Bunu sosyal olarak kabul edilemez bulduğunu belirterek ve sahip oldukları her şeyi bölmek istemiyordu. Ağustos iki bin on sekizde büyükannesinin cenazesinde Amy yeni başlangıcında sonra erkek kardeşinden bazı eşyaları saklamasını istedi. Hasat sezonundan sonra bunu yapmayı ve boşanma sürecine başlamayı planlıyordu.
Aynı yılın altı Kasım'ında Amy ayakta tedavi gerektiren bir ameliyat geçirdi. Ameliyattan sonra ağır eşya kaldırması yasaklandı ve hızlı bir iyileşme için tam istirahat önerildi. Sabahın erken saatlerinde Todd ve oğlu Tristan domuzları kontrol etmek için domuz pistine gittiler ve sonra Amy tarafından hazırlanan kahvaltı için eve döndüler. Kahvaltıdan sonra sabah onda gelecek yeni domuz yavrularını karşılamaya hazırlanmak için tekrar domuz pistine acele ettiler. Mutfakta temizlik yaptıktan sonra işe gittiler. Amy evi temizlemeyi bitirdikten sonra kocasına ve oğluna yardım etmeye karar verdi. Buna başlamadan önce telefonunu kontrol etmeye karar verdi ve kendisini nasıl hissettiğini soran bir arkadaşından bir mesaj gördü. Bir mesajla cevap verdi. Teşekkürler. İyiyim. Burası çok beklenen bir yer. Artık hiçbir şeyden emin değilim. Amy, Jerry Fraser'a da bir mesaj gönderdi. Bugün ne yapacağımı biliyor musun? Ahırdaki çok kirli lambaları temizleyeceğim. O gün aile bireylerinin hepsi için yeterli iş vardı. Todd yemlikleri temizlemekle meşguldü. Tristan ise ısıtıcıları depodan taşımakla. Doktorun tavsiyesine rağmen lambaları temizlemeye başladı. Bir süre sonra Tristan annesinin durumunda bir şeylerin yanlış olduğunu fark etti. Bacakları istikrarsızdı. Dengeyi sağlayamıyordu. Endişesini dile getirdi ve yardım teklif etti. Todd bu değişiklikleri de fark etti ve eşinin durmasını önerdi. Amy'nin durumu daha da kötüleşti. Konsantrasyonunu kaybediyordu ve hafif bir rahatsızlık hissediyordu. Tristan durumunu fark edince, dengesini kaybetmesinden korkarak çalışmayı bırakması için ısrar etti. Todd oğluyla hemfikir oldu ama dinlenmeden önce Amy'den hayvan taşıma kafesleri bulmasına yardım etmesini istedi. Sonra eve gitmesini önerdi. Sağlığının ve esenliğinin önemini vurgulayarak. Adam Amy'den yardım istediğinde o tereddütsüz kabul etti. Kırmızı ambarı işaret etti, yaklaşık otuz metre uzakta ve kafesi ofise bırakmasını istedi. Amy'ye eğer kafesi bulamazsa daha sonra arayacaklarını ve endişelenmemesini de söyledi. Amy kullandığı aletleri bırakıp ahırdan gülümseyerek çıktı. Todd ve oğlu, Amy'nin ayrılmasından bir ay sonra da ahırda çalışmaya devam ettiler.
Bir buçuk saat sonra ayrıldı.
Bitirdiklerinde ofise gittiler. Todd geçerken pencereden ofiste kafesin olmadığını fark etti.
Amy'nin onu bulamadığını düşündü ve kafesin orada olabileceğinden şüphelenerek oğluna ahırı kontrol etmesini söyledi. Genç adam, Todd'un kafesi bulup bulmadığını görmek için orada ne bulacağını beklemeden ahıra yöneldi. Tristan eski ahıra girdiğinde hemen annesini elleri ve dizleri ahşap tahtalara dayalı şekilde yüzüstü yatarken buldu. Annemin vücudunun bir bölümüne sokulmuş objeyi gördüğünde şok oldu. Korkmuş bir şekilde babasını aramaya başladı ve annesinin hayatta olup olmadığını anlamak için dikkatlice yaşam belirtisi kontrol etti. Birkaç saniye sonra babası Todd ahıra koştu. Eşini böyle bir pozisyonda gören Todd, Tristan'dan kamyoneti hızla ahırın girişine getirmesini istedi. Todd, ahırda yalnız kaldığında hemen acil servisleri aramadı. Tristan minibüsle döndüğünde, Todd eşinin vücudundan nesneyi dikkatlice çıkarıp onu minibüse yerleştirdi. Tristan ön yolcu koltuğuna oturdu ve babası Amy'yi yerleştirdi. Tristan'ın annesi, oğlu hakkında ve Manchester Bölge Tıp Merkezi'ne, evlerinden yaklaşık yirmi kilometre uzaklıktaki yere gitti. Öğlenleyin, hala şokta olan Todd, acil servisleri aradı ve operatöre hastaneye gittiğini bildirdi. Ama durumu açıklayamadı. Operatör Todd'a durmasını ve ilk yardım manevralarına başlamasını istedi. Todd ön koltuğu yatırdı ve Amy'ye ilk yardım kalp masajına başladı. Birkaç dakika sonra polis Luke Thompson geldi. Amy'yi minibüsten çıkarmaya yardım etti. Onu yere koydu ve ilk yardıma devam ederken Todd'a olanları sordu. Başlangıçta Todd Amy'nin dengesizlik nedeniyle çatala düştüğünü düşündü. Ancak olayın koşulları konusunda şüpheleri vardı. Olaydan kısa bir süre sonra tıbbi yardım olay yerine ulaştı. Bazı yayalar, Malis ailesinin tanıdıkları da dahil olmak üzere yardım etmek için durdu. Todd, oğlu Tristan'ı tanıdıklarından biriyle eve göndermeye karar verdi. O sırada bekçiler çocuğu takip etti. Amy'nin eşi, bir komşunun arabasıyla tıbbi tesise gitti. Hastaneye vardıklarında Amy'nin öldüğü öğrenildi. Malis çiftliğinde takip eden saatler ve günlerde detaylı araştırmalar yapıldı. Araştırmacılar alanı dikkatle incelediler. Belgelendirme için fotoğraflar çektiler. Soruşturma sırasında Amy'nin düştüğü varsayılan çatallar bulundu.
Bu bulgudan sonra çatala kazara düşme teorisi daha fazla şüphe uyandırmaya başladı. Bir uzman, Amy'nin sırtındaki parmak eklemi noktalarında, çenesinde, yanaklarında, dizlerinde ve altı derin çizik buldu. Uzman, olayın koşullarını değiştiren ek bir inceleme için çatalları talep etti. Orkaların sadece dört dişi vardı fakat Amy'de altı iz bulundu. Bu, birçok soru doğurdu. Ayrıca, Amy'nin çenesinde bulunan izler bir düşüş sonucu olamazdı. Bunun üzerine doktor, daha detaylı bir inceleme yapmak için eyaletin adli patoloğuyla iletişime geçti. Delaware Kontluğu'nun yardımcı şerifi, olayın detaylarından haberdardı. Aile çiftliğindeki araştırmalara ve patolog analizine katıldı. Amy'nin bulunmasından iki gün sonra yapıldı. Amy'nin sol kolundaki izlerin savunma sonucu olabileceği sonucuna vardı uzman. Bu, Amy ile saldırgan arasında bir çatışma olduğuna dair ilk varsayımlarla örtüşüyordu. Amy'nin çenesindeki, yanaklarındaki ve kulağındaki izler de aynı şeyi gösteriyordu. Amy'nin sırtındaki izlerin incelenmesi özellikle ilgi çekiciydi. Bunlardan bazıları deliciydi. Ama bu hikayede en açıklanamaz olan şey, iki tür izin varlığıydı. Dört tanesi bir yönde yapılmışken, diğer iki tanesi ise ters yönde yer alıyordu. Doktor izleri gördüğünde ve bunların bir çatal ile yapıldığını anladığında, bunun basit bir kaza olmadığı açıktı. Böyle bir soruşturma, olayın yaşandığı küçük kasaba için bir sürpriz oldu. Bu durum, yerel güvenlik güçlerinin Iowa Eyaleti Kriminal Araştırma Departmanı'ndan yardım istemesine yol açtı. Malise çiftliğinde birçok cihaz, telefonlar topladılar, bilgisayarlar, Todd'un tablet ve çiftliğin büyük bir kısmını filme alan kameralar. Kamera kayıtlarında önemli bir şey bulma çabaları başarısız oldu. Birkaç gün önce kırmızı yapıya bakan kameralardan birinin kaydı durduruldu. yirmi dokuz Ekim'de durdurulup, olaydan bir gün sonra on bir Kasım'da tekrar başladı. Soruşturma, Amy'nin telefonundan Jerry Fraser'a gönderilen çok sayıda mesaj üzerine yoğunlaştı. Yine de alibisinin detaylı bir kontrolünden sonra olay yerinden kırk beş dakika uzaklıkta evde olduğu açıktı. Oğlu bunu doğruladı. Tüm günü birlikte geçirdiklerini söyledi. Kadının olaya karışmadığı da ortaya çıktı. Ancak Todd'un tabletinden alınan verilerin analizi, araştırmanın ilerleyişini önemli ölçüde etkileyen bilgiler ortaya çıkardı.
Adam polise ailesinde her şeyin yolunda olduğunu, eşiyle nadiren tartıştığını ve mutlu yaşadıklarını söyledi. Ama yılın sonunda polisler internet aramalarını incelediğinde garip şeyler gördüler. Todd, ihanet, güvensizlik ve hatta insanların uzun zaman önce kullandığı intikam yöntemleri hakkında bilgi arıyordu. iki bin on sekiz yılının başlamasıyla birlikte aramaları daha da garip hale geldi. Todd'un çocuklarının gerçekten onun olup olmadığını bilmek istiyordu. Evde annenin haberi olmadan nasıl D N A testi yapılır ve eski kültürlerin hainleri nasıl cezalandırdığı. Amy ile olan trajik olaydan dört gün önce Todd ciddi yaralanmalarda nasıl yardımcı olunacağını ve hayati organların yerini aramaya başladı. Oldukça rahatsız edici konular. Bu aramalar çoğu insanın uyuduğu sabahın erken saatlerinde sık sık yapılırdı. Durum bir yeni döneme girdiğinde, detaylı araştırmaya başladıktan altı gün sonra Amy'nin gerçekten saldırıya uğradığı keşfedildi. Todd başlangıçta iddia ettiği gibi sadece düşmüş değildi. Todd, karısının aniden baş dönmesi nedeniyle düşmüş olabileceğini öne sürerek kendisinin suçsuz olduğunu iddia etmeye devam etti. Açıkça, hayatlarının birkaç yıl önce onun sadakatsizliği ortaya çıktıktan sonra zor zamanlardan geçtiğini kabul etti. Ama bu engelleri aştıklarına ikna olmuştu ve birliktelikleri hala güçlüydü. Amy'nin ona sadakatini ve Amy ile Jerry Fraser arasında ciddi bir şey olmadığını söylediğinde ona inanırdı. Fakat bu hikayede bir çelişki var. Başlangıçta Tristan annesi ahırdan çıktıktan sonra babasının her zaman görüş alanında olduğunu söyledi. Ama daha sonra ikinci sorguda Tristan iki dakika su içmek için ahırdan çıktığını ve geri döndüğünde babasının hala orada olduğunu hatırladı. Kısa sürenin çok şey yapmak için yeterli olmadığını ve babasının davranışında herhangi bir değişiklik fark etmediğini belirtti. Bununla birlikte polisin Todd'dan şüphelenmek için sebepleri vardı. Bir boşanmada kaybedebileceği şeyleri göz önünde bulundurarak suç için bir nedeni olduğuna inanıyorlardı. Ayrıca o gün Todd'un eylemlerini dikkatlice incelediler. Oğlunu Amy'yi aramak için ambara gönderdiğini hatırlıyordu. İşte ilginç olan bu. Neden adam kadının bir buçuk saat sonra kaybolduktan sonra ahırda olabileceğini düşündü. Görünüşe göre Amy'yi bir başkasının bulmasını umuyordu ama o değil. Bu, başlı başına sorular doğuruyor.
Soruşturmacıların dikkatini çeken bir başka şey de sorgu sırasındaki tepkisiydi. Polis, kadına karşı kesin kanıtlar olduğunu bildirdiğinde adam hiç şaşırmadı. Aksine kendisine neyle suçlandığını sadece sordu. Elbette bu davranış kesin bir kanıt değildir. Çünkü herkes stres altında farklı tepkiler gösterir. Ancak bu araştırmacılar için önemli bir argüman haline geldi. Toplanan dolaylı kanıtlara dayanarak savcılar, Todd Malis'in karısına işlenen suç nedeniyle yargılanacak yeterli kanıta sahip oldukları sonucuna vardı. Bu karar, durumun ciddiyetini ve araştırmanın karmaşıklığını vurgulayarak, olayın tüm koşulları detaylı bir şekilde incelenip tartışıldıktan sonra alındı. Trajik suçtan yaklaşık bir yıl sonra, iki bin on iki yılının Eylül ayında, Amy ile Malis'in mutsuz evliliğini kanıtlamanın ana noktası olan bir dava yapıldı. Duruşmada, Amy'nin birkaç arkadaşının ifadesi bu gerçeği doğrulamak için sunuldu. Amy'nin kardeşi Jeff ve üvey annesi Eileen Fuller ilk tanıklardı. Her ikisi de Amy'nin evliliğinde zor zamanlar geçirdiğini, boşanmayı düşündüğünü, ancak kocasının razı olmayacağından korktuğunu ifade ettiler. Jeff, kız kardeşinin kendi evinde tutsak gibi hissettiğini, mutsuz olduğunu anlattı. Kocasının yeni romantik ilişkisine nasıl tepki verebileceği konusunda da endişelerini dile getirdi. Eileen, Amy'nin kocasının son zamanlarda rahatsız ve kafası karışık göründüğünü doğruladı. Mahkeme, Amy'nin kocasını tutuklama kararı aldı ve kefaletini beş milyon dolar olarak belirledi. Jerry Fraser, başka bir tanık, mahkemede Amy ile romantik bir ilişki içinde olduğunu kabul etti. Bir kere haftada görüşüyorlardı, bazen daha sık. Malis, Amy'nin biriyle olduğundan şüphelendiğini kabul etti. Bu sırada Amy ile ciddi bir konuşma yaptı ve ilişkilerini biraz sınırlamalarını önerdi. Bu konuşma, hikayelerinde bir dönüm noktasıydı. Ardından muayeneyi gerçekleştiren doktor olayları anlatıyor. Kadının yaralanmalarının kazara bir düşüş sonucu olamayacağını belirterek sonuçlarını detaylı bir şekilde açıkladı. Bu ifade, bu davaya ilişkin birçok durumu gözler önüne seriyor. Amy'nin kocası birçok kişi için beklenmedik bir şekilde sabahın üçünde mahkemeye çıktı. Eloquence ile tanınmıyor ve sakin görünüyordu. Ama evliliğinin iyi gittiğini ısrarla söyledi. iki bin on üç yılında Amy'nin aldattığı olayını aşabildiklerini ve ilişkilerinin sağlam olduğunu iddia etti.
Aynı zamanda Amy'ye karşı işlenen suçun bir kaza olmadığını kabul etti. Ancak kendisinin bir ilgisi olmadığını ve kimin yapmış olabileceğini bilmediğini söyledi. Güvenlik kameraları sorulduğunda eksik olduklarını fark etmediğini belirtti. Sorunun kameralarla ilgili olduğunu, suç işlendikten sonraki gün ailesiyle konuştuğunda fark ettiğini açıkladı. Pencere pervazındaki antenlerin düşmüş olabileceğini, muhtemelen kedilerin pencerenin altındaki ısıtıcıdan gelen sıcağı aradığı için olduğunu söyledi. Ayrıca Amy'nin macerası hakkında hiçbir şey bilmediğini söyledi ve internet üzerinden tuhaf ve şüpheli şeyler aradığı iddialarını reddetti. Diğer aile üyelerinin de bilgisayara erişimi olduğunu, ancak bu aramaları kimin yaptığını bilmediğini söyledi. Son olarak karısını bulduğunda neden bir ambulans çağırmadığı, bunun yerine Amy'yi alıp kamyonetine koyduğu sorulduğunda
Taşımak için.
tek düşüncesinin ona yardım etmek ve mümkün olan en kısa sürede hastaneye götürmek olduğunu yanıtladı. Duruşma sona erdiğinde taraflar nihai savunmalarını sundu. Savcılık, Todd Mellis adlı sanığın suçu yıllarca planladığını, bu planlamanın ilk aldattığı olayıyla başladığını ısrarla savundu. Bunun gerçekleştiği her şeyi bir kaza gibi göstermeyi planlamıştı. Umudu sempati uyandırmak ve dikkatleri kendisinden uzaklaştırmaktı.
Savcılar varsayar.
Başlıca suç nedeninin yakın bir boşanma durumunda önemli fonlar ve malların kaybedilme korkusu olduğu belirtildi. Yaklaşık iki milyon dolar ve birlikte edinilen malların yarısı. Savcılar, Todd'un tüm hayatının tarım olduğunu da belirttiler. Tamamen çiftliğine adanmıştı ve onu her türlü yolla korumaya çalışıyordu. Savunma ise suçlamanın Todd'un suçunu açıkça ispatlayamadığını ısrarla savundu. İddia edildi ki sunulan kanıtlar yeterince ikna edici bir şekilde uymuyordu. Yoğun bir haftalık müzakere sonrasında jüri yirmi üç Eylül'de karara varmak üzere toplandı ve kısa süre sonra bir karara vardı. Todd Mallis, eşi Amy Mallis'a karşı işlenen suçtan suçlu bulundu. Karardan sonra Todd başını hafifçe sallamakla yetindi. Amy'nin ailesi ise rahat bir nefes aldı.